Öncelikle çok şıksınız. Harbiye için neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Harbiye'yi çok seviyorum. Buradaki her konser benim için neden bilmiyorum ama çok özel. Emircan'ı da ilk defa dinlemeye geldim. İlk defa konserine geldim. Arkadaşım, şarkılarını da çok seviyorum. Kendisini de çok seviyorum. Muhteşem bir enerjisi var. Çok güzel bir konser olacağına eminim.
Peki yaz sizin için nasıl geçti?
Yaz benim için ilk kez bu yaz çok bol tatilli geçti. O yüzden çok iyi dinlendim ve sezona çok hazır olduğumu düşünüyorum. Zaten hali hazırda Teşkilat dizisine başladım. Yarın ilk set günüm. Bunun da üstümde ayrı bir heyecanı var. Bakalım bu sene de teşkilattayım. Böyle geçecek.
Bir yandan da kitap duyduk ama yaz hakkında.
Onu ben çıkarmıştım zaten. 2020 yılında manzume şiirlerden oluşan bir kitap çıkarmıştım. Şimdi bir roman yazıyorum ama bunlar çok emek ve zaman isteyen işler. O yüzden daha 50. sayfasında falan bitirmem gereken çok fazla sayfa var. Kendimi bu konuda yetiştirmem, geliştirmem gereken çok fazla alan var. O yüzden yavaş yavaş, hiçbir şeye acele etmeden, içime en sinecek şekilde yapmaya çalışıyorum.
Teşkilat sizi neler bekliyor yeni sezonda? Neler izleyeceğiz?
Benimle birlikte çok güzel transferler yaptılar. Yani benim dışımda <laughs> çok güzel transferler yaptılar.
Hı, evet.
Çok güçlü bir senaryo ve çok güçlü bir genel hikayesi var 5. sezon olarak. Çok da oturmuş bir izleyici kitlesi var. Oturmuş da bir ekibi var. Herkes çok tatlı.
Son olarak iyi giden bir kariyer, peki ya aşk?
<laughs> Özel hiçbir şeye cevap vermek istemem. Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Affedin beni.
Estağfurullah. Çok teşekkür ettik. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.